Merhaba arkadaşlar, ben Maviş. Canlarım, bugün sizlerle çok ilginç bir şeker kutusu açacağız. Dün Migros'ta geziyordum. Acaba kanalım için değişik neler yapabilirim diye düşünüyordum. Derken karşıma bu ilginç kutu çıktı. Arkadaşlar, eğer siz de benim kanalıma abone olmak istiyorsanız şu anda elimde tutmuş olduğum Pokemon topuna tıklayabilirsiniz. Buraya tıkladığınız zaman kanalıma abone olacaksınız. Evet, nerede kalmıştık? Diyordum ki Migros'u gezerken ne yapabilirim diye düşünürken birdenbire bu kutuyla karşılaştım. Üzerinde Candy Crush yazıyor. Aman Allah'ım dedim, hemen alıp Toys TV'de bu kutuyu açmam lazım. Evet, işte şimdi bu Bebeto markalı Candy Crush kutusunu açacağız. İçinde neler varmış bakalım. 1 metre şeker 1 adet. Ondan sonra bıyık 1 adet. Yumuşak şeker 1 adet. Metre sakız 1 adet. 3 tane lollipop ve flip top sakız 1 adet. Wow! Hadi hemen açalım. Herhalde hepiniz Candy Crush oyununu biliyorsunuzdur. Android ve iOS telefonlarda oynanabilen muhteşem bir oyun. Çok zor seviyeleri de var. Evet, işte kutumuz böyle geliyor arkadaşlar. Şöyle içine bakalım. Wow, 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 wow. Muhteşem gözüküyor. Hemen şununla başlayalım. Candy Crush Jelly Gum yumuşak şeker. Meyve aromalıymış arkadaşlar. Karışık meyveli. Açıyorum hemen yumuşak şekerimi. Şöyle bir koyalım. Aa, evet, oyunu bilenler bunu hatırlayacaktır. Bu şekerler arkadaşlar oyundaki meyvelerin şekillerinde çıkıyor. Baksanıza. Hemen sizin için tadıyorum. Yumuşacık. Gerçekten lezzetli şekerler. Portakallı. Bu mavi neymiş? Ananas mı acaba? Çok güzel böğürtlen. Hakikaten bu şekerlere bayıldım arkadaşlar. Candy Crush. Bakalım, devam edelim. Bu neymiş? Yumuşak şeker. Oo, bıyık şekeri arkadaşlar. Aynı zamanda da bıyık çıkartma hediye ediyormuş bize. Ya bu kutuya bayıldım gerçekten. Eğer bulabilirseniz sizlerin de almanızı tavsiye ederim. Evet, işte arkadaşlar bıyıklarımız.
Merhaba, merhaba. <laughs> Süper, süper, süper. Bu bu şekilde olacak herhalde. Maviş, nasılsın? İyiyim bıyık, sen nasılsın? Ben de iyiyim ama biraz sonra seni yiyeceğim. Pek de iyi olmayacaksın. Hemen sizler için. Bu şekeri de tadıyorum. Çok güzel. İşte bu bıyık yapıştırmamız. Ha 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 ha. Evladım, elime konuş, bıyığıma konuş. Evladım. <laughs> Nereye alalım bunu? Bunu da Kamyon Koko'nun üstüne yapıştıralım. Bu arada arkadaşlar yakında sizlerle yepyeni bir seri izleyeceğiz Toys TV'de. Sevimli Kamyon Koko'nun maceraları bizlerle olacak. Evet, kutunun içerisinden 3 tane lollipop çıktı. Lollipoplarım. İçlerinde arkadaşlar ne sakız da varmış galiba. Bubblegum yazıyor. Evet, bubblegum lollipoplarım. Bunları açması biliyorsunuz bir ölüm oluyor ama bakalım. Evet, bu kutudaki gayet güzel açıldı. Evet, işte ilk lollipopum galiba kolalı. Nam nam nam. Hop, düşürdük. Şunu da şuradan alalım. Evet, bakalım şimdi şunu açmaya çalışalım. Bu daha açılacak gibi gözüküyor. Bu neliymiş? Sakız mı? Ne yazıyor burada? Bakalım. Sakız dolgulu çilekli lollipop. Wow. Seni de açabilirsem bravo bana ama pek ümit yok. O yüzden şuradan hemen makasımdan yardım alıyorum. Birazcık böyle deşme operasyonu, bir ameliyat gerekiyor. Ameliyat demişken arkadaşlar benim doktor videolarım da var. Doktor oyunlarını oynadım. Bu da galiba vişneli bir şey. Eğer doktor videolarımdan dişçi videolarımı izlemek isterseniz hemen şuradaki linke tıklamanız yeterli olacak. Bakın burada yanıp sönüyor. Bip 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 bip. Eğer bu linklere tıklarsanız videolarımın içerisindeki benim diğer videolarıma veya kanalıma ulaşma şansınız olur. Evet, şimdi bu neymiş? Candy Crush Bubblegum. Karışık meyve aromalı şekerler. Evet. Candy Crush oyunundaki şekerlerin şekillerinde arkadaşlar bunlar. Candy Crush oynuyor musunuz? Eğer oynuyorsanız yorumlarda bana, açamadım yine şuradan makasımla bir müdahale etmek istiyorum. Oradan da açamadım. Eğer Candy Crush oynuyorsanız yorumlarda bana lütfen ulaşın. Hangi seviyelerdesiniz, ne yapıyorsunuz? İleride de Candy Crush videolarımda yüksek seviyeleri paylaşmayı düşünüyorum arkadaşlar. Hemen bu sakızımı açıyorum. Çok güzel bir kutusu var bu arada. Bakalım. Evet, işte bakın. Rengarenk sakızlar.
Sarı, pembe, mavi, beyaz, yeşil. Evet, muhteşem sakızlar. Şimdi işte burada ne var? Upuzun bir şey. Metre şeker dediği bu olsa gerek arkadaşlar. Bakar mısınız? Çok güzel. Çok güzel. Gökkuşağı gibi yeşil, kırmızı, sarı, mavi ve upuzun bir şeker. Üstü de galiba ekstra şeker kaplı arkadaşlar. Şöyle açalım hemen. Evet. Bakalım kopacak sanki. Şöyle birazcık daha yırtmak istiyorum. Kopmasını istemiyorum çünkü. Evet işte. Wow, çok güzel. Bayıldım. Bir o kadar da lezzetlidir. Hemen şuradan azıcık bir tatmak istiyorum. Yani inanın şeker sevdiğimden değil. Bu şirinliğimle kalmayın. Üzeri ekşi taneciklerle doluymuş. Oo, çok ekşi. Ah, süper bir sürpriz bizi bekliyormuş yani bu paket içinde. İnanılmaz, inanılmaz ekşi. Ama bayıldım. Siz de arkadaşlarınıza bu çok güzel, bu çok güzel deyip verebilirsiniz. Bu arada diyordum ki ekşiliğe dalmadan önce inanın şekerleri sevdiğim için değil dermişim tabii ki. Sadece sizlere göstermek için tadıyorum dermişim tabii ki. İnanmayın, öyle değil, şekerleri de çok seviyorum. Ama mümkün olduğu kadar az şeker yemeye ve şeker yedikten sonra da dişlerimi fırçalamaya özen gösteriyorum. Evet işte bakın şurada Candy Crush Long Bubble Gum, metre sakız. Bu sakızları yutmuyoruz tabii ki. Lütfen aradaki farkı herhalde hepimiz fark edecek yaşta oluruz. İşte bakın şöyle açıyorum. İçerisinden 1 metre boyunda bir sakız çıkıyor. Bir de bu neymiş? Bir yapıştırma çıktı. Güzel bir kuş var burada. Evet, bakın bu şekilde yapıştıracaksınız. Kitaplarınıza, yatağınızın ucuna vesaire yapıştırabilirsiniz bunu. Şöyle kapatıp koyuyorum. Ve işte 1 metre sakızımız. Böyle çekeceğiz. Bu sakız çıkacak. Metre sakız. Şöyle oluyor arkadaşlar. Bunu çekiyorsunuz. Şöyle yapıyorsunuz. Bakın. Kapattık. Bastırıyoruz. Hop. Ama tabii düşürmeyin benim gibi. İşte çıktı. Bir daha bakalım mı? Evet. Bunu çektim, çektim, çektim. Çekemiyorum şu anda. Gel buraya. Gel buraya. Buraya çektim, koydum. Evet. Şimdi kapatıyorum. Hoppa. İşte sakızım.
Candy Crush kutusunu böylece açmış oluyoruz. Bunun içerisine de arkadaşlar odanızdaki ıvır zıvırlarınızı koyabilirsiniz bence. Hemen atmayın, değerlendirin derim. Evet, bu arada Toys TV'de kendin yap, do it yourself, kendin yap köşesi videolarımda devam edecek. Beni takipte kalın. Arkadaşlar muhteşem tatlı bir video yaptık sizlerle. Bu videoda ben acayip eğlendim. Çok güzel lezzetler tattım. Eğer ulaşabiliyorsanız bu Candy Crush kutusunu almanızı tavsiye ederim. Kendinize çok iyi bakın. Lütfen bana yorumlarınızda ulaşmayı unutmayın. Sizleri çok seviyorum. Hoşça kalın.